Oy, oy, oy.
Donacaksın. Girsen mi artık içeri ha?
Boş ver yavrum. Donarak öleyim de cesedimi bulsunlar. Sabah sabah amirlerime izahat vermektense sıcak suyla gasilhanede çözülürüm daha iyi.
Deme öyle ya. Feridun amca.
Kim?
Feridun amca.
Açma, açma. Adamla konuşacak yüzüm yok. Şimdi bir araba dolusu fırça atacak. Vallahi atarım kendimi buradan aşağı.
Alo Feridun amca.
Yasemin. Baban yattı mı kızım?
Yok da morali çok bozuk. Sen bir konuşsan seni dinler. Kızma sana mı?
İyi ver bakayım onu bana.
Baba Feridun amca açtı.
Açma dedim sana. Buyurun sayın müdürüm.
Yüksel. Yasemin'den ben bir şeyler duydum lan.
Ya evet sayın müdürüm. Ne olur fırça atmayın. Yarın sabah amirlerime gidip...
Anne, titriyorum sanki ben.
Tamam oğlum, bir şey olmayacak. Bak ben buradayım. Baban içeride. Merak etme, tamam mı?
Sakın gitme ama bak. Kalkarsam da seni göremezsem ateşim tekrar çıkabilir.
Saçmalama Kaan, söyleme öyle şeyler.
Gitme sen de. Ne olur bir kere de benim dediğim olsun. Küçüğüm ben. Küçüklerin hastalıkları çok tehlikeliymiş.
Tamam sen hadi uyu artık bakayım. Bak kapıyı açık bırakacağım. Babanla benim sesimi dinler dinler uyursun, tamam mı?
Anne, babama bir daha sürpriz yapacak mıyız?
Hı. İstersen yaparız.
O zaman sakın söyleme bugünkünü. Bir daha anlar çünkü.
Tamam söyleme.
Söz mü bak?
Gözünü kapatırsan söz, hadi kapat gözünü bakayım. Kapat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.